Çok kıymetli dostlar, bugün size e, Bigadiç'e bağlı Iğciler köyü yakınlarındaki farklı bir mekandan, farklı bir yerden, Barak Baba'nın türbesinden, türbesinin olduğu yerden sesleniyorum. Evet, bu Anadolu'nun Müslümanlaşması, Türkleşmesi adına e, değerlerimiz var. Ve bu değerlerden bir tanesi Barak Baba. Kaçımız nasıl biliyoruz bilmiyorum ama şu anda yeri görünce herhalde çok farklı şeylere kapılacaksınız. E, şu anda ben çok ruh halim müthiş bir şekilde. Çünkü Barak Baba dediğimiz şahsiyet bugün Yunus Emre hepimizin bildiği bir değer. Ama Yunus Emre'nin şeyhi Hacı Bektaş-ı Veli bugün yüzlerce, binlerce insanın ziyaret ettiği noktalardan bir yer e, Nevşehir bölgesinde ve bugün Kula civarında da Yunus Emre veya başka yerlerde de mezarı olduğu biliniyor. Ama yakınımızda Balıkesir'de muhteşem bir isim ve onların şeyhleri, yani daha üstü Barak Baba'nın neredeyse unutulmuş, çok az bilinen bir noktadayız. Şu anda e, o yere doğru ilerliyorum. Evet, giriş kısmında çeşme, etrafında kurbanlar kesilen, yemekler yenilebilecek alanlar oluşan bir yer burası. Ve şu anda desturla e, manevi şahsiyetin yanına doğru gidiyoruz. Evet, burada da gördüğümüz alan bir mezarlık aslında. O yıllarda bu bölgeyi Horasan erenleri olarak bir manevi dergah olarak tutmuş olan Barak Baba'nın olduğu yer. Evet, hemen türbenin, karşıda gördüğümüz türbe ve türbenin yanındaki alan selvi ağaçları ve mezarlık burada. otuz kırk tane aşağı yukarı mezarlıkta metfun bulunan kişi var. Evet, Bismillahirrahmanirrahim diyerek desturla türbenin içine doğru gidiyoruz. Evet, türbenin kapısını görüyorsunuz. Edep yahu diye girilmesi için evet, eğilerek giriyoruz. Çıkarken de hiç denilebilecek o düsturla. Evet, içerisi temizlenmiş. Güzel bir ortam. Evet, yine edep yahu diye tam türbenin olduğu noktaya giriyoruz. Ya Allah, Bismillah. Evet, ortadaki Barak Baba'nın türbesi.
Allah'ım e, bu Anadolu'nun Müslümanlaşması için e, buralarda e, medreseler kurmuşlar, insanları toparlamışlar ve buraların İslam'la buluşmaları adına, Müslümanlaşmaları adına çok önemli vazifeleri yerine getirmişler. E, bizler de bugün e, İğciler, aşağı yukarı bir otuz beş kırk kilometre Bigadiç olan mesafede Barak Baba Hazretlerinin türbesine geldik. Allah'ım onların şefaatlerine bizlere nail eylesin. Bu Anadolu'yu Anadolu yapan, Müslümanlaştıran bu manevi şahsiyetlerin şefaatlerine nail eylesin diyerek üç İhlas, bir Fatiha ruhuna gönderiyoruz inşallah.